S G L'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şu an neden bir oyunda değilim, hemen onu açıklayayım öncelikle. Şu an O B S'i görüyorsunuz. Şöyle O B S'i altı alalım. Arkadaşlar e, şu an Discord sunucumda, Discord sunucumdayım gördüğünüz gibi. Şu an U S S üç yüz bir. Arkadaşlar bugün çekiliş başlıyor. Kısa bir video olacak. yirmi otuz saniyelik olacak. Ee, çekiliş de çekiliş kanalında olacak. Öğlen birde başlayacak. Şu an dokuz elli dört. Bugün olacak ve şu on üç sıfır sıfır olduğunda çekilişi burada başlatacağım. Hepsi arda arda olacak. Bir fener yirmi beş C L kale beş yüz K para çekilişi başlayacak bugün öğlen birde. Haberiniz olsun. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinizi bekliyorum. Çekiliş bugün başlıyor ve beş gün sürüyor tüm çekilişler. Katılmanız için sadece beş gününüz var. Bay bay. Arkadaşlar bay bay demeden de bakın bir tane çocuk yazdı. Nerede? Şey, bu Discord sunucudan yazmadı da. Şu arkadaş bir kişiyi daha kesmiş. S G L. Arkadaşlar üçüncü video oldu artık. Şu çocuğa güvenmeyin. Gelmiş çocuk bana, bir tane çocuk küfür ediyor bana. Niye beni kestin dolandırıcı it diye. İyi ki bırakıyorum titanyumu. O çocuk ben değilim arkadaşlar. Ee, Yunus Emre S G L yani mal kendi şey yaptı. Gitmiş yani ismini bile görmeden gitmiş, ölmüş salak gibi. Yapacak bir şey yok. Kendi mallı diyoruz. Duyuruları da attım. Çocuğun Discord'unu da buldum arkadaşlar. Gerizekalı geldi, kendi teslim oldu. Arkadaşlar benim çakma Yunus Emre S G L hesabını kullanacağım. Şu Zeus Hera yetmiş sekiz altmış dört bu it. Haberiniz olsun. Yani istediğiniz gibi arkadaşlık isteği atıp o beni neden dolandırdın şerefsiz it. Bu işte linçleyebilirsiniz. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar bay bay. Bay bay demeyi çok seviyorum. Bay bay.